Merhaba arkadaşlar. Sonbaharın rengarenk güzel yaprakları. Bunları iplerin üzerinde desen çalışmaları yaparak hep birlikte yapabiliriz. Gelin başlayalım. Sizler için önceden desenlerimizi burada örneklerini yaptım. Şimdi hep birlikte bunların nasıl yapılacağını çalışmasını yapalım. İplerimizin uçlarını tarama ipi olduğu için düğüm atıyorum. Çünkü çok dağılabiliyorlar. Uçları çok açılıyor. İplerimizden 3'er metrelik aldım ve 5 adet kestim. Bunları tahtaya bağlarken başlangıç düğümümüz farklı şekilde atabiliriz. Ama biz buradaki başlangıç düğümümüzü tersten alarak atarsak yaprak desenlerinde daha düzgün duruyor. 5 tane ipimizi başlangıç düğümüne atıyorum. İplerimizin 5'ini de tahtamıza sardım. İkiye ayırdığımız iplerimizi şuradaki şekli verebilmek için alttaki ipleri sararken bunu buradaki gibi tutmamız gerekiyor. Alttaki ipleri ikişer defa üste doğru sarıyorum. Ama tahta ile açı yapacak bir şekilde olmalı. Tamamen tahtaya sıfır olmadan aşağıya doğru sararak gidiyorum. Her ipimizi iki defa sarıyorum. Diğer ipimizi de öndeki ipin üstüne tahtayla açı yapacak şekilde yine iki defa saralım. Sonuncu ipimizi de sarıyorum. Sarılan ip her zaman üstte kalacak.
Evet, ilk sıramızı bitirdim. Şimdi ikinci sıraya başlayacağım. Burada çok az bir açıklık bırakmam gerekiyor yapraktaki eğimi verebilmek için. Yine ortadaki ipi alıyorum. Bu şekilde saracağım. Üsttekine çok yapıştırmadan yavaş yavaş arayı açarak aşağıya doğru eğimi vereceğim. Birinci sırada çok arada boşluk yok. Ama ikinci ipte biraz boşluk bırakmam gerekiyor. Yaprak ucunun aşağıya doğru kıvrılabilmesi için buradaki boşluklar gerekiyor. Farklı yaprak desenleri de var. Onlar da daha fazla sık olacak şekilde de yapılabilir bunlar. Arada boşluk bırakmadan. İstenildiği gibi deseni kendi kafanızda nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Buradaki örnektekini yapabilmek için şuralardaki arayı açmam gerekiyor. Sağ taraftaki ikinci sırayı da yapıyorum. İpimiz burgu olduğu için çok fazla kendi arasında açılmalar oluyor. Bu ipin de kendine göre duruşu çok farklı güzel yanları var. Halat iplerde daha net çıkıyor desenler ortaya. Onu da kullanabilirsiniz. Bugünkü desenlerimizde ben hepsini burgu olarak kullandım. Ve sonuncu ipe de yine biraz daha arada boşluk bırakarak iki kez sarıyorum. Üçüncü sıraya geldim. Üçüncü sıramızda artık yaprağımızın uç kısmının son sırası, daha sonra bunu kapatacağız. Yine en kenardaki ipi alıyorum sol tarafın. Bir üst sırada olduğu gibi birinci ipimizi biraz daha sıkı, ikinci ipimizi biraz daha aralık bırakarak, üçüncü ipimizi ise daha fazla aralık bırakarak sararak yapraklarımızı aşağıya doğru eğimlendiriyorum. Burayı şöyle çevirerek yaparsam şuradaki gibi görüntüleri kaybedebilirim.
Sağ taraftaki kısmı da yapıyorum. Toplamda burada 8 tane ipin üzerine sarma şeklinde iplerimiz sarılmış olacak. Bundan sonraki basamağımızda artık yaprağımızın uç kısmını kapatacağız. Yaprak formunu verebilmek için, şuradaki kavisi oluşturabilmek için bunları biraz itersek yukarıdakiler de sıkışmış oluyor arkadaşlar. Şimdi yaprağımızın ucunu kapatacağım. Ama burada üstteki ipi diğerlerinin üstünden atarak ipimizin üstüne saracağım. Sarılacak iplerimiz en dışarıdakiler. Sol taraftakine başlıyorum. İpimizi aldım. Yine sarılacak ip yukarıda kalacak. Sarmaya başlıyorum. Bu sefer şuradaki eğimi vereceğim. Kullandığımız ipi şöyle kenara atarsak diğer iplerle karıştırmayız. Sıradaki ipi arkadan aldım. Arkadan yine sıradaki ipi aldım. En son bir ipimiz kaldı. Onu da sarıyorum. Bu tarafı bitirdim. Aynı işlemi diğer taraf için yapacağım. Perde modelimizi buradaki ipin üzerine kapatarak gideceğim. Perde modelimizde aşağıdan değil yukarıdan başlayarak almamız gerekiyor. İlk ipimiz yine yukarıdan geldi. İpimizin üzerinden sararak geçiriyorum.
Birinciyi bitirdim. Karışmasın diye ipimizi yine buradan ayırıyorum, yukarıya koyuyorum. Yukarıdan ikinci ipi alıyorum. Yine iki defa sarıyorum. Yukarıdaki ipten tekrar devam ediyorum. Yaprağın uç kısmını yavaş yavaş kapatıyorum. En son ipimiz kaldı. Biraz burgu oldukları için bunları çevirerek yaparsam ipler daha toplanarak düzene giriyor. Burada olduğu gibi ucumuzu kapatacağım. Şöyle arada bir açıklık oluyor. Ama bu ipleri yerleştirirsem kapalı görüntüyü elde ediyorum. Yukarıdaki ipin üzerinden sararak diğer ikinci yaprağımıza başlayacağım. İpimiz sağ taraftaki yukarıda kalacak. Diğer uçtaki ipi ise bunun üstüne saracağım. Yaprak formunu elde etmiş olacağız. Kapattığımda üstteki yaprağımız artık bitmiş oluyor. Şimdi ikinci yaprağımızı üst tarafını yapabilmek için yine iplerimizi yukarıdan sararak, perde modelindeki gibi yukarıdan sararak getireceğim. Bunun sağ taraftan gelen ipin üzerine yukarıdaki ipi sararak devam ediyorum. Bunların her birini sardığımda şuraya yaklaştırdığım için yaprağın arkasında kalıyormuş gibi görünecekler. Arkadan gelen şu üç ipi yukarıdan sırasıyla alıyorum tekrar. İki tane ip kaldı. Onları da saracağım. Biraz yukarıya doğru toplayarak sararsam şuradaki yaprağımızın ilk başlangıç kısmı olacak.
Burayı bitirmiş oldum. İplerimiz tam 10 tane. Yarıyı ayırdığımda 5 tanesi solda, 5 tanesi sağda kalması gerekiyor. 5.'yi aldığımızda diğerlerini yine üstten gelerek ipimizin üzerine saracağız. En üsttekinden başlıyorum yine. Yukarıdan ikinciyi aldım. Yukarıdan üçüncüyü aldım. Ve en son kalan sarmadığım ipi dördüncüyü aldım. Artık yukarıdaki örneğimizi tekrarlamaya başlıyorum. Bundan sonrasında buradaki V şekli, burada V elde etmiş oldum. Bunu tekrarladığımda buradaki gibi peş peşe yaprak desenlerimiz oluşacak. Yaprakların kapanması için şunları yine biraz birleştirirsek, elimizde yaprak formunu düzeltirsek aynen buradaki görüntü gibi, bu da açık görüyorsunuz, kapanmış oluyor.